Aren Haber'den hepinize merhabalar. otuz bir Mart yerel seçimleri için partilerin belirledikleri aday listelerini seçim kuruluna teslim etme süresi sona erdi. Sürenin dolmasının hemen ardından DEM Parti'nin İstanbul adayları olan Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni'nin başvurusunun yapılmadığı iddiası basın yayın organlarında yayınlandı. DEM Parti'nin resmi sosyal medya hesabından yapılan açıklama ile bu iddia yalanlandı. Konuya dair İstanbul İl Seçim Kurulu'ndan yapılan açıklamada DEM Parti'nin başvurusu on altı on beşte alındı. on yedi on dörtte işlemler tamamlandı. DEM Parti seçime giriyor denildi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.